Birazdan bir hafta boyunca sosyal medya detoksu yaparken yaşadıklarımı dinleyeceksiniz. Normalde sosyal medya detoksu yerine telefonu bir hafta boyunca tamamen bırakmayı ve hiç elime almamayı düşünüyordum. Fakat şu an okul olmadığı ve eğitimin online olduğu için ayrıca bir testte anlamadığım bir soru olunca veya araştırmam gereken önemli bir konu olunca telefondan yararlandığım için bunu sosyal medya detoksuna dönüştürmeye karar verdim. Sosyal medya detoksu belirlenen süre boyunca sosyal medyaya girmemek ve bakmamaktır. Ben de bir hafta boyunca çok önemli olaylar dışında WhatsApp, Instagram, YouTube gibi sosyal medya uygulamalarının hiçbirine girmedim. Ayrıca telefon kullanımını da en aza indirdim. Instagram kullanma sürem 40'lı dakikalardan 1-2 dakikaya kadar düştü. Peki sosyal medya detoksu ne işe yarar? Öncelikle telefonla geçirdiğiniz süreyi ve radyasyona maruz kaldığınız süreyi azaltıyor. Radyasyon azalınca uyku kaliteniz ağrıyor ve baş ağrısı gibi rahatsızlıklar azalıyor. Telefona ve özellikle sosyal medyaya daha az bakınca sizin kendinize ayırdığınız süre artıyor. Sosyal medyayı ve telefonu azaltınca sizin boş zamanınız, yani kendiniz için önemli olaylarda kullanacağınız zamanınız artıyor. Bunu uzun süre uygular ve uykunuzu da kaliteli ve düzenli bir hale getirseniz göz altı morluklarınız bile azalabilir. Şimdi gelelim ben bu bir hafta boyunca neler yaşadım. Eğer boş kaldığınız süreyi doğru kullanmayı bilirseniz rakiplerinin bir adım önüne geçersiniz. Bu süre boyunca grafik tasarıma merak saldım ve vektörel tabanlı çizimler yapmaya başladım. Mükemmel seviyede olmasa da bu boş zamanımda kendimi biraz geliştirdiğime inanıyorum. Sosyal medyaya bakmadığım saatleri genellikle Google'da araştırmalar yaparak harcadım. Bu araştırmalar bazen dersle, bazen sporla, bazen de kişisel gelişimle alakalı oldu. Uzun süredir izlemediğim ve yarıda kalmış yabancı dizimden birkaç bölüm izlemeye zaman buldum. Böylece hem İngilizcem gelişti hem de boş zamanımı yabancı dizilerle değerlendirdim. Eğer zamanı yönetmeyi biliyorsanız ve sosyal medyayı az ve doğru bir şekilde kullanıyorsanız sosyal medya detoksuna ihtiyacınız yok demektir. Bence hepimiz sosyal medyayı tamamen bırakmak yerine doğru kullanmayı öğrenmeliyiz. Çünkü şu dönemde bilmediğimiz soruları genellikle sosyal medya üzerinden hocalarımıza soruyoruz ve arkadaşlarımızla sosyal medya üzerinden konuşuyoruz. Eğer bunu belli zamanlara bölersek ve olabildiğince azaltabilirsek zaten sosyal medya detoksuna ihtiyacımız olmayacaktır. Ben bu sosyal medya detoksundan sonra sosyal medyayı ve zamanımı doğru kullanmayı öğrendim. Bu sayede farklı şeyleri öğrenmek için gereken zamanım arttı. Anlatacaklarım bunlardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.